Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün <clears throat> nasıl ücretsiz ve en kolay şekilde, en e, güzel şekilde arkadaşlar nasıl e, bir web sitesi oluşturacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Cidden bu benim en sevdiğim e, şeylerden biri arkadaşlar. Sitelerden birisi dolaşmak için. E, çok kolay, çok güzel arkadaşlar, size de göstereceğim. Tabi bu arkadaşlar önce Wix'in Wix yazıp arkadaşlar, tabi internette şu an onu göstermem gerekiyor. Wix yazıp e, giriş yapın arkadaşlar. Facebook'a da giriş yapabiliyorsunuz. Sonra ve yeni web sitesi oluşturun deyince böyle bir e, şablon seçeceksiniz arkadaşlar önce. Ben bunu beğendim. Tabi bunlara bak bakabilirsiniz arkadaşlar. Diğerleri burada müzik, tasarım, konaklı etkinlikler falan filan var. Ben atıyorum arkadaşlar, bunu beğendim. Öncelikle bir siteyi arkadaşlar ne için açacaksınız onu da bir düşünün kendi kafanızda. E, atıyorum tabi bunların hepsi bedava arkadaşlar. E, atıyorum ben bir arkadaşlar e, oyun satan bir ne bileyim e, şey arkadaşlar. Ya da e, Steam arkadaşlar şey satan, Steam cüzdan kutu satan bir şeyim arkadaşlar. Site açacağım atıyorum. Tabii siz bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar ne açacağınızı. Böyle ben site, site açtım ben. Site şey yaptım işte. Bu siteyi düzenle diyorum arkadaşlar. Ee, tabii siz başka şeyler düşünüp de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben en basitinden aklıma bu geldi arkadaşlar. İki saat düşünemem şimdi. Ee, şu an yükleniyor, benim internetim biraz yavaş. Ha, açıldı galiba. Yok. Yükleniyor mu lan? Heh, yüklendi. Şimdi arkadaşlar buralarda her şeyi düzenleyebiliyorsunuz. Arka planı falan filan arkadaşlar. Ben şu an onları fazla edemeyeceğim. En kolayından şuraları falan filan. Atıyorum buraya ben ne yazacağım? Metni düzenle diyorum arkadaşlar. <clears throat> Ee, Steam ucuzdan cüzdan kodları. Ee, tabi Steam herkes biliyordur arkadaşlar. Size göstereyim, belki bilmeyen arkadaşımız varsa bu ne falan filan demesin arkadaşlar. Lan. Ee, Steam arkadaşlar dijital oyun satan bir site. Ee, onda da böyle arkadaşlar cüzdan kodları satılabiliyor arkadaşlar internet aleminde. Atıyorum bu benim e, Steam'e almış. on iki kuruşum varmış atıyorum. Bu kuruş değeri ya da T L değeri cüzdan kodu olarak satılabiliyor arkadaşlar. İşte Steam ucuzdan cüzdan kodları yazdım böyle. Siz tabii başka şeyler de yazabilirsiniz. Bunu şimdi ben geri yerine nasıl götüreceğim arkadaşlar dersiniz, metnini e, nasıl götürüyor? <laughs> Ben dur bir dakika. Dur şuradan. Lan ha. Şu şekilde. Lan nereye gitti? Ha şurada.
Şuradan bu şekilde eski yerine götürebilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir tane şekil varmış. Anlamadım, neyse kalsın. Ee, atıyorum. Şurada arkadaşlar resimler var. Atıyorum buraya ne yazayım ben? Dur. Lan. Atıyorum ucuz. Yok ucuz yazmayayım, dur. Ekonomik olsun daha güzel. Ee, lan. Ekonomik. Ee, buraya da ne yazayım? Metin düzenli, ucuz, ekonomik, e, pratik. Ne, ucuz, pratik, ekonomik, pratik ve güvenilir. <laughs> Ne diyeyim? Yazdım ben buraya kendilerimi. Kendi şeylerimi. Mesela bu kaldı diyelim. Bunu sildim. Şu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde üç. Ah ah. Şuna basarsanız geri alabilirsiniz bu arada. Şu şekilde olacak. Yerlerini değiştirebilirsiniz yazılarını falan filan bunları. Fotoğraflarını değiştirebilirsiniz, daha söyleyeyim size. Ee, buraya öğe grubunu çöz dersiniz. Düzenler. Ee, işte bu şekilde değiştirebilirsiniz. Dur, pardon, burada ekleden değiştiriyorduk. Size bir, bir tane ben de koyacağım. Altına alayım. Ya neden bu kadar kasıyor ben de anlamadım. Şu şekilde. İşte siz, bunu, siz bunları daha hızlı ayarlayın. Başka ne olabilir? Ee, şuralarda. Ha, şu şu. Mehmet'in de gelmiş. Mesela lan. Hadi. Heh. Hmm, spa satın al. Burada satın al arkadaşlar. Burada e, <clears throat> bağlantı koyabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum şuna tıkladım mı e, şu sayfa gelsin tarzında. E, şuna tıkladım mesela. Google gelsin atıyorum en basitinden. Şu, şunu tıkladığımda şu site yeni pencerede mi aynı pencerede mi? Bence yeni pencerede açsın arkadaşlar bir şey koyarken. Çünkü yeni pencere nedir? Aynı pencere dedim bastı bu pencere atıyorum buna dönüşüyor. Ama yeni pencere dedim mi böyle yeni pencere oluşuyor. Bence daha rahat mesela. Baktı beğenmedi atıyorum buraya geri dönebilsin yani hızlıca.
Ee, yeni pencere diyorum ben. Tabii ben e, en son tekrar başladım. Şu an tabii onlar çalışmıyor. Bastığımda falan. Sonra buraya ekleye bakayım. Büyük başlık, başlık, dev başlık ve başlıklar ekleyebilirsiniz görüntüden. E, galeriden arkadaşlar e, fotoğraf ekleyebilirsiniz. Düğmeden şu şekilde düğmeler, şu şekilde düğmeler ekleyebilirsiniz. Dur şuradan. Mesela arkadaşlar düğme, dur tıkla. Atıyorum şunları da arkadaşlar şu şekilde e, ekleyebilirsiniz. Atıyorum devam et. Bir tane tık at, e, ekleyeyim. Lan. Heh. Tabii burada metni değiştirerek tekrar değiştirebilirsiniz. Ee, lan. Abi niye şöyle olmuyor ya? Ben de alışmışım öyle. İşte böyle asat as falan filan. E, yazı tipini falan da ekleyebilirsiniz. Sonra tekrar bağlantısını da değiştirebilirsiniz. İşte öyle şeyler. Atıyorum burada da başka bir yer var. Tabii sitenin şablonuna göre de e, bakabilirsiniz. Ben bu sitenin şablonunu beğendim. About us demiş. E, hakkımızda diyorum. About Türkçesindeki hakkım, hakkı, hakkımızda, hakkımda falan bir şey. O tarz bir şey hakkımızda. İşte burada kendi fotoğraflarınızı koyarsınız. Ben buyum falan filan. Burada bir şeyler yazmışlar. Buradan arkadaşlar mesaj ekleyebilirler. Buradan e, buna değişebilirsiniz. Atıyorum burada e, bize ulaşmak için atıyorum. E, e-mail or e-mail ya da e, mail ya da şeyler, telefonla da uğraşabilirsiniz. İşte telefon, e, e-mail. E, bunun bir şirketi yeri falan filan varsa onu da ha, Google, Google Maps, e, Map, Google haritalar sayesinde e, onu da koyabilirsiniz. Buradan e, sitenize gelen mesajlar, mesela sitene mesaj adamın sıkıntısı var, burada mesaj atabilirsin. E, tabii bunu istemezseniz kaldırabilirsiniz. Atıyorum ben bunu kaldıracağım. Çok kolay. Sağ tık sil. Bu kadar. Sildim. Gibi. Tabii bunları da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ee, metin düzenle nerede? Düzenle. Dur bir dakika. Olmadı. <laughs> Şimdi sağ tık. Bir dakika. Menü yönetimi. E, home. Buna sağ tık. Düzenler. Dur lan abi dur. <laughs> Ben çok şey yaptım. Ee, adını değiştir. Ha, şuradaymış lan. Home. Atıyorum buraya ne olsun? Başka bir sayfa açabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum. E, fiyatlar. Yani kaç liraya satacağınız fiyatlar diye sayfa ekleyebilirsiniz. Yani fiyatlar diye ismini değiştirebilirsiniz. Bir de sayfa ekleyebilirsiniz. Bir de bunları bağlantı alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, size göstereyim onu da bağlantı, e, bağlantıya şey yapabilirsiniz. Yani bağ şuna tıkladığımda şu gelsin tarihine. Fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ee, bas işte şuna. Heh, home. Abi çok kasıyor be site. Menü yönetimi. Ee, burası. Yani şuradan. Ee, buradan La abi dur, unuttum ya. Hepsi aynı yere açılmış, pardon. Dur da onu söyleyeyim. Onu şey yapalım şimdi, dur. Düzenler. Değil. Tasarım kopya. Ya arkadaşlar tamam, şuradan e, pardon, ben şimdi aldım. Bu mesela e, menü başlığı deyin. İşte başka bir şey ekleyin, tamam deyin. Bu şekilde eklersiniz. Buraya sağ tık, adını değiştir falan filan var. Atıyorum e, bu bağlantıya tıklarsınız olurmuş arkadaşlar. Bu mesela bunun bağlantısını değiştirmek için şu atıyorum web adresi yine w w w nokta google nokta com atıyorum. İşte bu şekilde bir şekilde bitiriniz diyeyim arkadaşlar. Kaydedersiniz arkadaşlar. Kaydedersiniz ve yayınlarsınız ve yayınlarsınız. Ben yayınlamak istemiyorum şu anda. Çünkü çok iğrenç bir şey oldu. Bu şey, ama ön izleme var mı acaba? Ha, ön izleme aynen bakın. Ön izleme de değil arkadaşlar. Ee, başkalarının size sitenize geldiğinde görüntüsü. Atıyorum buraya bir link eklemiştik diye hatırlıyorum. Şurada bir yerde. Ha, satın al. Bakın bastım, Google geldi. Çünkü ben Google ayarlamıştım. Bunu ayarlardan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstermiştim az önce. Ee, işte editöre geri dön diyorsunuz. Buradan kaydedersiniz arkadaşlar. Çıktığınızda kaydolur. Yayınlarsınız arkadaşlar. Sizin yayınlanmış olur. Ee, ve size bir link verir arkadaşlar. O link sizin sitenizin linki, domainlerle falan onu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı da unutmayınız arkadaşlar. Ee, anlatımım kötü olduysa arkadaşlar kusura bakmayın. Belki bunu ikincisini de çekebilirim arkadaşlar. Neyse, herkese güle güle. Bay bay. Site kurma işinde size başarılar diliyorum.